İtalya kıyılarında kaçak göçmen akını devam ediyor. Avrupa Birliği Akdeniz'de kaçak göçmen trafiğini durdurmaya çalışıyor. Avrupa Komisyonu yeni önlemler üzerinde çalışıyor. Avrupa Komisyonu'nun göçten sorumlu üyesi Dimitris Avramopoulos, sivil toplum örgütlerinin önemine vurgu yaptı.
We have to work on a code of conduct with N G Os.
Sivil toplum örgütleriyle davranış kuralları üzerinde çalışmalıyız.
N G Os are playing a very important role in saving lives.
Sivil toplum örgütleri hayat kurtarma konusunda çok önemli bir rol oynuyor.
But as you understand, we have to coordinate our operations.
Bizler işbirliği içinde çalışmamız gerektiğine inanıyoruz. Aynı yöne doğru bakıyoruz.
We are on the same side.
Hepimiz bu insanlara yardımcı olmak istiyoruz.
We both want to provide with our help, uh, these desperate people, but at the same time, and that's the second point, we have to step up, uh, our efforts to return people, especially the ones, uh, who are not in need of international protection.
Ancak aynı zamanda uluslararası korumaya ihtiyacı olmayanlara yönelik geri dönüş konusunda çabalar arttırılmalı. Avrupa Komisyonu İtalya ve Yunanistan'dan gelen sığınmacıları kabul etmek istemeyen üye ülkeleri birçok kez uyardı. İtalya dayanışmanın önemine vurgu yaptı.
Chiede una condivisione europea che è necessaria se l'Europa vuole mantenere fede ai propri principi, alla propria storia e alla propria civiltà.
İtalya, Avrupa Birliği'nin kendi tarihine, kendi değerlerine sahip çıkmak istiyorsa, yükün paylaştırılmasının önemli olduğunu belirtiyor. Göçmen akınını durdurmaya yönelik plan Perşembe günü açıklanacak. Libya'daki sahil güvenlik güçlerine ek yardım sunulması bekleniyor.